Selam arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle e, Recmic marka yaka mikrofonunun kutu açılışını, ses testini ve ufak bir incelemesini yapacağız. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yaka mikrofon dediğimiz zaman hani önemli bizim için. Çünkü ses çok çok önemli. Bence görüntüden daha önemli. Çünkü ses temiz gelmezse videoyu kapatabiliriz. Ki hani bu doğal hakkımız. Çünkü ses gerçekten önemli. Kulağımızı tırmalayan bir sesi dinlemek istemeyiz. Şimdi bu piyasada bir sürü mikrofon var. yüz T L'ye, beş yüz T L'ye, bin T L'ye ki yüz yetmiş T L civarına herkesin bildiği Boyabay M bir de vardı. Onu da aldım. Ufak bir sorun çıktı. Teknoloji şansı doğaldır. İade ettim. Onun da ufak bir videosunu yaptım. Ee, gelebilir. O mu daha önce gelir, bu mu daha önce gelir bilmiyorum ama gelebilir. Onu da tavsiye ederim. Güzel mikrofon. Şimdi bunun üç tane modeli var. Birisi tekli paket. yüz altmış beş T L civarında şu an fiyatı ama malum Türkiye şartları değişebilir. Benim aldığım ise yüz doksan beş T L şu an sanırım. Ee, bunda bir paketin içerisinde ikinci bir paket daha var. Hediyeli bir paket yani. Üçüncü olarak ise iki yüz elli T L civarında ikili röportaj mikrofonu var. Onda mesela e, bir tane takıyorsunuz mikrofonun jackını, e, sağa ve sola iki tane mikrofon oluyor. Yani iki kişi bir röportaj yapmak için kullanabilirsiniz. Şu anda bu ise ikili paket olan mikrofon. Şu an fiyatı yüz doksan beş T L civarında ama değişebilir izlediğiniz tarihe göre. Şimdi hemen bakalım kutuya. Ufak tefek özellikler yazıyor. Zaten şu an yakınlaştırım yeterince okuyabilirsiniz. Ama özelliklerden ziyade bence verdiği performans önemli. Hemen şöyle kutuyu açalım. Şu şekilde ürünümüzü çıkardık. E, çantası var. Üzerinde markası yazıyor. Cırt cırtlı bir çanta. Şunu açalım. Açtığımız zaman şöyle birkaç kağıt çıkıyor. Bunlara gerek yok. Şimdi ben ikili paket olduğunu söylemiştim. Birisi bu mikrofonumuzun. Bir diğeri ise bu. Yani iki tane mikrofon almış olduk mu? Evet, öyle oldu. Şöyle göstereyim. Klipslere takılı geliyor. Şu şekilde hemen kutu içeriğine bakalım. Şöyle şunu bir açayım. Şimdi normalde mikrofonun uç kısmı şöyle göstereyim. Telefon için uyumlu. Onu da göstermiş olayım. Ama e, bu içerisinden çıkan dönüştürücü sayesinde bunu kameralarda kullanmak için takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu iki çizgili, diğeri gibi değil. Tabii burada mikrofonun kendisini takıyorsunuz. Diğer dönüştürücümüz ise telefonlar için kullanmamızı sağlıyor mikrofonu. Bu şekilde onu da şuradan alalım. Bu ise gördüğünüz gibi tip C'den üç buçuk milimetreye dönüştürücü. Ama Samsung dönüştürücüleri, yani Samsung telefonları olmuyor. Oluyor ama cihaz hata veriyor. Çünkü Samsung illaki orijinal istiyor. E, bu firmada orijinal koyamaz. Çünkü arkadaşlar orijinal dönüştürücü yüz T L'den başlıyor. Zaten mikrofonun kendisi yüz yetmiş T L, yüz seksen T L. O yüzden hani, e, diğer firma markalarda kullanılabilir ama Samsung'da çalışmadığını söyleyebilirim. Haberiniz olsun.
Onun haricinde ise burada ufak tefek şeyler var. Hemen şöyle kısaca bakalım bunları da. Evet, bunları açtık. Burada bir adet kilit tüyü gibi bir şey var. Bu aparat var, yani şey sünger var. Bunu pek kullanacağımı sanmıyorum. Ayrıca bir adet de yine yaka klipsi ve e, sünger çıkıyor mikrofon için. Bence önemli olan şu dönüştürücünün çıkması. Evet, Samsung için uyumlu değil ama bunda yani yapacak bir şey yok. Ve yine kamera için de bunun çıkması oluyor. Ayrıca ben ikili paket olduğum için de iki tane mikrofon gelmiş oluyor. Linkleri açıklamaya bırakacağım. Alabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Şimdi hemen mikrofonların testini yapmak istiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Gerek Samsung'da gerek iPhone'da denedim. Kılıf varken maalesef bu jack tam oturmuyor. Jack'ın boyu biraz kısa. Hatta ilk başta çalışmıyor sanmıştım ama kılıfı çıkartınca oldu. Kılıftan kılıfa değilse de birçok kılıf varken maalesef tam oturmuyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben araya zaten mikrofonun ses kaydını eklemiş olurum. Yine e, telefondan üzerinden, pardon bilgisayar üzerinden de ses kaydı alıp eklerim. Selam arkadaşlar. Şu anda sesimi e, recmic mikrofon alıyor ama gördüğünüz gibi şu an masa üzerinde yavaş yavaş ağzıma yaklaştırıp yakama takacağım. Şu anda mesafeyi bir on santim falan, belki biraz daha fazla. Şöyle götürüyorum. <clears throat> Ve şu anda evet, e, ağzımla arasındaki mesafe üç santim falan. Ses böyle geliyor. Umarım kalitelidir. Üzerinde pop filtre takılı. O yüzden ufak bir üfleyeyim. Hani üflediğim zaman rüzgar gelince ses patlama yapıyor mu? Biraz anlamış olursunuz. Şu an ise yakama takacağım. Ve evet, yakama taktım. Bundan sonraki videolarımızda ses kalitemiz bu şekilde olacak. Umarım ses kalitelidir. Ben dinledim ve ses kalitesini fiyatına kıyasla oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Yani telefon üzerinden yapıldığı zaman ses kalitesi bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda ise mikrofon bilgisayara bağlı ve ağzıma yakın bir mesafede elimle tutuyorum. iki santim falan var. Şimdi ise e, yakama takacağım. Bilgisayardaki performansında bir de bu şekilde bakalım. Şu anda taktım. Şu anda ise yakama takılı bir şekilde bilgisayardan kayıt yapıyoruz. Yani mikrofonun bilgisayardaki ses kaydı da bu şekilde. Arkadaşlar, telefonla kayıt yaparken göstermeyi unuttum. Ee, Samsung ve iPhone haricindeki telefonlarda, işte atıyorum Xiaomi, Meizu olur, Huawei olur, birçoğunda kendi kamera uygulamaları maalesef mikrofon desteği sunmuyor. Bu yüzden Play Store'dan Open Kamerayı indirip ayarlarından, video ayarlarından e, kayıt kısmını harici mikrofon yaparsanız o şekilde kaydolabilirsiniz. Zaten ben şu anda ekran kaydını gösteririm size. Bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, siz de testleri dinlediniz. Bu arada mikrofonların kablo uzunluğu iki metre, en azından benim elimdeki model için söylüyorum. E, bence ses kalitesi fiyatına kıyasla gayet güzel.
Kesin diyeceksiniz ki hani Boya Bay M bir ile kıyaslarsan durum ne olur? Bence ikisinin ses kalitesi de birbirine benzer ama sanki bana bu e, Recmic bir tık daha tiz ses veriyor. Tiz ağırlıklı. Onun haricinde ikisinin de ses kalitesi fiyatına göre, göre güzel. Kıyaslarsam e, Boya Bay M birin bir artısı üzerinde elektronik devre var biliyorsunuzdur. Onun sayesinde ses sistemlerine falan bağlayınca daha düzgün ses verebilir. Güç yetmezse çünkü elektronik devre devreye girip pilden yiyerek güç veriyor o mikrofona. Bunda öyle bir devre yok ama ses sistemindeki performansını deneyemedim. Çünkü elimde bir ses sistemi yok bunu takabileceğim. Onun haricinde bence ikisinin de fiyatı benzer. Ben peki niye bir daha Boya M bir almadım ikinci olarak iade edince? Hem bunun ikili paketi avantajlı geldi hem de altı metrenin bana fazla uzun olduğunu anladım. Ve kabloları mikrofonların ince olduğu için bunu da birazcık ince. Şöyle göstereyim hatta. Bir tık ince. Boyanınki de bu şekildeydi. Belki bir tık daha incedir Boyanınki, tam emin değilim. altı metreye de hani korumak epey zor. O yüzden bunu aldım. Ama hani bunun yerine boya da alsanız bir şey değişmez. Ama hani altı metreye gerek yok diyorsanız bence bunun ikili paket avantajıyla bunu almak daha mantıklı oluyor. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Video işinize yaramıştır. Başka bir video görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.